Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih Özün. Web sitem webdeyeral.net'te sahip olduğum lisanslı orijinal WordPress tema ve eklentilerin satışını yapmaktayım. Bu videoda sizlere WPML lisans anahtarınızı nasıl değiştireceğinizi anlatacağım. Öncelikle kurulum yaptığım demo web siteme gidiyorum. Arkadaşlar, WPML'nin add-on'larına ve lisans anahtarını girme ekranına ulaşabilmeniz için eklentilerden yeni ekle menüsünü ziyaret etmeniz ve buradaki Commercial butonuna basmanız gerekir. Buradaki Commercial butonuna bastığınızda WPML'nin eğer lisansınız geçerli ise kullanabileceğiniz add-on'larının bulunduğu sayfaya ulaşabilir. Eklemek istediğiniz add-on'larınızı buradan kutucukları işaretleyip aşağıdan ilgili kutucukları tıklayıp şuradan Activate, bakın tıklıyorum. Şu butonu, şuradaki checkbox'ı tıklayıp download dediğinizde eklentiyi indirdikten sonra hemen aktive edecektir. Buradan add-on'larınızı kurabilirsiniz. Peki lisans anahtarınızı nasıl değiştireceksiniz? Arkadaşlar, lisans anahtarınızı değiştirmek için şuradaki sağ üst köşeden Unregister WPML deyip önce mevcut lisans anahtarınızı kopartmanız lazım. Akabinde Register WPML linkine tekrar tıklayıp size verdiğimiz lisans anahtarını ilgili lisans site key kutucuğuna yapıştırıp Register butonuna basıyorsunuz. Yapmanız gereken tek işlem bu. Bu işlemi yaptıktan sonra WPML lisansınızın geçerli olduğunu göreceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.